Merhabalar. Gayrimenkul danışmanınız Necdet Karalı ben. Kuşadası Remax Pasha'dan herkese selamlar. Bugün size Değirmendere Mahallesi'nde 3+1 deniz manzaralı bir dairemizi tanıtacağım. Arkamda görmüş olduğunuz sitenin içerisindeki yeni yapılan bir site burası. Burasıyla 3+1 olan dairemizin görüntülerini birlikte inceleyelim beraber. Öncelikle şöyle tanıtayım ben size. Burada geniş bir, rahat bir geniş balkonumuz var. Rahat masa sandalyenin sığabileceği böyle yeşil alan peyzajı yapılmış site içerisinde bir konumda. Gördüğünüz gibi sitenin üzerinde ön tarafında hemen havuzumuz mevcut. Minibüs güzergahları da tam karşı tarafta. Şurada. Şöyle göstereyim. Buradan deniz manzaramız var. Aynı şekilde bu taraftan da bir deniz görüntümüz size yansıtıyorum. Burada var. Biraz hava güneş parlı olduğu için görüntüyü biraz tam net göremeyebilirsiniz ama şöyle rahatlıkla görüntüleri size aktarıyorum. Şimdi gelelim dairemizin içerisini görmeye, incelemeye başlayalım. Evet, şimdi içeriye geçiyorum. Şimdi salonumuzdan içeri girdiğimizde geniş ferah bir salon bizi karşılıyor. Mutfağımız, masa sandalyemiz buraya rahatlıkla sığıyor. Şöyle yeni yapılmış. Binamız 2020 yılında yapılmış. Yeni. Hemen giriş kısmı. Girişte bir dolaplarımız da mevcut ayrıca burada.
Buradan sağ tarafa döndüğümüzde hemen koridorumuz bir hayli ferah. Ve burada da sağımızda hemen bir banyomuz mevcut. Kapımızı kapatıyoruz şimdi. Sol tarafta bir odamız daha var. Bu şekilde yatak odamız var. Devam ettiğimizde sağ tarafımızda yine buradan devam edeceğim. Yatak odamız, ebeveyn yatak odası var. Ve burada da bir ebeveyn banyo tuvaletimiz mevcut. Buradan devam ettiğimizde ayrıca balkona açılan bir bu şekilde bir kapımız var. Buradan arka tarafta doğal yeşil alan içerisinde bir manzarayla karşı karşıya kalıyoruz. Evet, şimdi içeriye geçtik. Şuradan kısa bir görüntü de size aktarayım. Hani binamızın arka tarafı tamamen yeşil alan, sakin ve bir hayli geniş bir yatak odası burası. Buradan devam ediyorum. Yine burada bir odamız daha var. Diğerini görmüştük zaten. Üçüncü odamız da burası. Üçüncü odamızda dolapların bulunduğu gibi gördüğünüz gibi geniş. Bütün çift dolap buraya sığabiliyor. Ben dış görüntüyü de size aktarayım buradan. Evet, şimdi buradan devam ediyoruz. Dediğim gibi bir hayli geniş bir salonumuz var. Yerler laminat parke yapılmış. Ayrıca size asansörlü olduğunda göstermek istiyorum. Evet. Asansörü de gördükten sonra şöyle balkona geçip sizle görüntüyü sonlandıracağım.
Evet, bugün bir portföyün görüntülerini size aktarmaya çalıştım. Evimizle ilgili sorularınız olursa bana 0506 858 55 45 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. 3+1 dairemiz burası. Hemen gördüğünüz gibi arakat, asansörümüz mevcut. 2020 yılında yapılmış bir binamız burası. Ve yeni bina yerleşimde başlamış. Ve Değirmendere Mahallesi'nin hemen yapılaşmaların etrafta tamamlandığı bir alandayız. Park, bahçe, çevre düzenlemeleri yapılmış. Güzel bir site. Burası ile ilgili fikirleriniz olursa, yerinde görmek isterseniz bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Necdet Karalı ben.
Ha, pardon, özür dilerim.
Kuşadası Remax Pasha'dan herkese selamlar.
Doğru. Talaş diyeyim.
İyi seyirler diliyorum.
Varsa iyi olur. Var var.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarımda, çekeceğim videolarımdan da haberdar olabilirsiniz bu sayede. Hoşça kalın, selamlar.